Ya Cevher'cim sen beni anladın işte ya. Hani sen Kafkas adına bir konuşsan adamla desen ki hani Kafkas bir maç istiyor, ne güzel olur aslında. Yapar mısın böyle bir şey kardeşine? Ne komisyonu lan? <laughs> Harbiden... Ciddi misin oğlum sen, şaka mı? Tamam canım, ne... Tamam oğlum söyle, Allah Allah ne kadar istiyorsun söyle. Ne? Ha bir de logosunu yazalım sırtına, eldivenine, havlusu. Bir şey söyleyeceğim Cevher'cim, bak sen bak işte doğru düşünemiyorsun sen. Bak hep aynı huyun var senin. Bak ben senin yerinde olsam ne yaparım biliyor musun? Ben olsam şimdi bornozu çıkaracak ya. Direkt biz o logoyu Kafkas'ın alnına yapalım oğlum. O zaman kalıyor yani. Çünkü bornoz çıkıyor. Oğlum bak kapat. Ya Cevher bak yapma böyle oğlum. Kaç bak 20 yıllık dostunu anılarda kalsın. Ya oğlum kapat telefonu. Kapat babacığım. Ya kapat telefonu kapat abicim kapat kapat. Ya kapat telefonu kapat. Kardeşim herkes kurt olmuş ya. Herkes böyle lokma peşinde yemin ederim ya. Şimdi sen eksiktin kardeş. Buyur Tansel Efendi buyur.
Çok ayıp Zafer. Birlikte iş yapacağın insanların telefonunu böyle mi açıyorsun?
Konuş abicim konuş.
Steiger maçı için aradım. Adamlar yarın gelecekler. Bir cevap vermemiz gerekiyor. Ne diyorsunuz? Konuştun mu Kafkas'ta? Çıkacak mı maça?
Konuşacağım.
Çabuk ol Zafer. Adamlar yarın burada.
Konuşacağım Tansel Bey. Konuşacağım. Konuşacağım yani konuşacağım.
Hoş geldiniz Tansel Bey.
Demek meşhur kasa bulundu ha?
Sonunda efendim. Sağ olun Tansel Bey.
Ne yapacağız bu kasayı Duman? Ha? Nasıl açmayı düşünüyorsun? Var mı bir fikrin?
Maalesef efendim.
Bu kasanın şifresini öğrenmenin iki yolu var. Rüzgar ve Elisa. Biri hapiste, diğeri de pimi çekilmiş mayın gibi dolaşıyor ortalıkta.
Ne yapalım Tansel Bey? Emriniz nedir?
O senin işin Duman. Sen işini eksiksiz yapmış olsaydın emeklilik ikramiyeni almış Ibiza'da denize giriyor olurdun şu an. Ama gel gör ki senin iş bilmezliğin yüzünden leş bir depodayız. Onun için çöz bu işi. Ne yap et ikisine de gerek kalmadan bu kasayı açmanın bir yolunu bul.
Emredersiniz efendim.
Elisa,
Tansel, şu an içimden bir his kasanın başında olduğunu söylüyor. Doğru mu? Neyse ki kasanın şifresi bende. Senin şifren de bende.
diyelim ki öyle. Diyelim ki kasanın başındayım ve hatta açmak üzereyim. Ne yapabilirsin? Elindeki o dosyalarla mı tehdit edeceksin beni? O dosya savcının masasına ulaşmadan kaybolurum. İzimi dahi bulamazsınız. Sen de gayet iyi biliyorsun bunu.
Vallahi Tansel'cim, dosyan o kadar kabarık ki nereye kaçarsan kaç asla özgür olamayacaksın. Bunu sen de çok iyi biliyorsun. Suç örgütü liderliğinden tut adam kaçırmaya, tehdite ve cinayete kadar. Sebze çorbası gibisin. Emniyetin ilk işi kırmızı bülten çıkarmak olur. Sefa süreceğim derken her yerde saklanarak, kaçarak hayatını yaşarsın.
İkimizin de sırları var Elisa.
Benim adım Elif bir kere. Benim kimseden sakladığım bir şey yok.
Kafkas'tan bile mi?
Neden bahsediyorsun?
Bence gayet iyi biliyorsun. Senin de Kafkas'a karşı gizlenmesi gereken bir yüzün var ha? Haksız mıyım? Bak ne diyeceğim. Gel bir anlaşma yapalım seninle. Bu akşam masaya oturalım, enine boyuna her şeyi konuşalım. Herkesin çıkarına olacak ortak bir yol bulunur bence.
Tamam, kabul. Ama mekanı ben söyleyeceğim. Haberdar edeceğim seni. Bekle.